Selamlar arkadaşlar, yeni bir günden hepinize merhabalar. Bugün bir vlog başlatmak istedim. Şöyle ki bugün oteldeki bütün günümü sizinle geçirmek istiyorum. Ben şimdi odadayım. Şu anda saatlerimizde on iki buçuk. Şimdi öğle yemeği başladı hatta. Diyorum ki şöyle hem havuz kısmını, zaten havuz kısmına gideceğim. Mayolarımı falan da giydim. Hem de yemek kısmını falan yakından sizlere de göstereyim istiyorum. Otel turunda çok, yani daha uzak oluyor. Böyle daha yakından görmüş olursunuz diye düşündüm. Yemek konusunda da biz çok başarı bulamadık açıkçası. Yemek demişken kahvaltı yedi buçukta başlıyor. dokuz buçuğa kadar açık büfe. Bu erken kahvaltı oluyor. Geç kahvaltı da dokuz buçukla on buçuk arası oluyor. Yani yedi buçuktan on buçuğa kadar sürüyor diyebilirim. Şimdi ben şöyle duş falan aldım. Saçlarımı biraz kuruttum. Hakan da bu arada aşağıda havuzda. Ufaktan bir makyaj yapayım. Makyaj dediğim şöyle bir e, rimel, eyeliner falan süreyim ki gözlerim bir tık daha kalkıp dursun diye düşündüm. Güneş kremim vardı ama o burada mı acaba? Procsin'in elli S P F artı olan güneş kremini kullanıyorum. Yüzüme dışarıda da sürüyorum zaten. Hemen burada da süreyim. Ama Nivea'nın kremini de kullanıyorum. Yani Nivea'nın normal güneş kremini kullanıyorum sırtımıza falan sürmek için. Bu krem aslında güzel. Yani şöyle söyleyeyim, ben sürdüğüm günlerde dışarı çıktım, geldim, gezdim. Hatta bayağı bir kullanıyorum. Yani bir beş ay falandır en azından her gün kullanıyorum. Hiçbir leke oluştuğunu görmedim. Yani güneşten koruduğuna eminim. Tek sıkıntısı iki parmak kalınlığında biliyorsunuz ki sürülmesi gerekiyor güneş kremleri. Sürüldüğünde aşırı bembeyaz oluyor suratınız ve emilmesi biraz zaman oluyor. O tek sıkıntısı olabilir bence. Beğenmek beğenmemek tabii ki kişiden kişiye göre de değişebilir diye düşünüyorum. Sadece bir eyelinerla rimel falan süreceğim. Onun dışında başka bir şey sürmeyi şu anlık düşünmüyorum. Havuza falan girip çıktığımızda, denize girip çıktığımızda bozuluyor. O nedenle boşuna sürmeyeyim diyorum. Hemen bir eyeliner çekip geliyorum. Eyeliner'ı çektim arkadaşlar. Şu çok güzel <laughs> olmadı ama çok da önemli değil. Biraz yüzümde krem olduğu için emilmesini beklemediğim için kötü oldu. Şu Wet n Wild'ın eyeliner'ını almıştım ben. Bunu da bugün denemiş olacağım. Waterproof olduğu söyleniyordu. Bakalım havuza falan girdiğimde çıkacak mı eyeliner? Uygun bir fiyatı var. Çok e, pahalı bir fiyatı yok. O yüzden hani beklentisini ve söyleneni karşılıyor ama bunu da görmüş oluruz. Günlük olarak kullandığım şu rimelimi kullanacağım. Golden Rose'un yazıları <laughs> silmiş olan A yüz birden almıştım. Bu rimelini kullanacağım. Bu gözüm biraz kalın oldu. O yüzden beni rahatsız etti ama şu an hiç silemem. Hakan da aşağıda bekliyor zaten. Sabahtan beri Hakan'ı <laughs> yalnız bıraktım.
Bu arada arkadaşlar dün ne oldu? Yine talihsizliğim, bahtsızlığım üstümde olduğu bir gündü herhalde. Yatağa bir yattım. Telefonla oynuyordum. Telefon suratıma düştü. Şurada dudağıma düştü ve dudağım yarıldı, bildiğiniz ikiye yarıldı. Telefon biraz ağır olduğu için dudağıma düştü. Dişime battı. Hem içeriden hem dışarıdan yarıldı dudağım ve acıyor şu anda. Nivea'nın kremini kullanıyorum normal zamanlarda biliyorsunuz. Ondan sürdüm. İyi geldi. Şimdi bir daha süreceğim. Acısı falan geçti. Hatta kendisi bile geçiyor. Dün hemen sürdüm. Biraz kanadı. Kana, kana durdurduktan sonra o nemlendirici kremi sürdüm. Çatlakları falan iyi geldiği için, hani o da bir tık çatlak gibi olduğu için şu anda dudağımda iyi geldi. Hakan arıyor. Geliyorum aşkım. Ve bu kadar yeterli arkadaşlar. E, birkaç tane de fotoğraf çekilirim diye düşünüyorum. E, dudak kremimi de sürdüm mü tamamdır. Başka bir şey sürmeye gerek yok. Bu da tamamdır. Makyajım bitti. Bu kadar. Başka hiçbir şey yapmayı düşünmüyorum. E, gözlük olarak da bugün hangi gözlüğümü taksam? Bir tane gözlüğüm var benim arkadaşlar. Aşırı derecede güzel bir gözlüktü. Sonra kırıldı maalesef. Ondan sonrasında onun onu yaptırmak için bekletiyorum aylardır. Aynısını bulamadım. Asla bulamadım. Ve hediyeydi bana. Hediye olduğu için de atamadım da. Evde öylece duruyor. Ben bir tane gözlükçüye falan sormuştum aslında. Hani yol üstü sordum. Adam tam gözlüğü böyle görmedi. E, arabada giderken aynı arabaya denk gelmişti. Gözlükçü olduğunu işte kart falan verdi, söylemişti. Amca bildiğiniz. Ama değmez dedi. Ama ben onu yaptıracağım yani. Ben, ben seviyorum ve güzel bir gözlük bence. Gayet de hoş, tatlı bir gözlük olduğunu düşünüyorum. O nedenle onu yaptıracağım inşallah. Gözlüklerimi de her gün siliyorum. Kenarlarında kirler kalıyor yine de. Şimdi hadi gidelim arkadaşlar. Evet, çıkıyorum ben arkadaşlar. Odayı birazcık topladım. Hatta her yeri bayağı bir topladım. Şurayı çanta bölümü yaptım kendime. <laughs> Eşyalarım falan aynı yerlerinde. Ama yine temizlenmesi gerekiyor. Yerlerde çöpler falan olmuş. Zaten dün geldiğimizde aşırı temiz değildi bence. Neyse çıkalım şimdi, burayı da gömdükçe gömdüm.
Yürümek zor arkadaşlar. O yüzden ben merdivenleri kullanıyorum. <laughs> El salla. Ne yapıyorsun yakışıklı?
Yatıyor oraya.
<laughs> Bakın arkadaşlar, şimdi burada şarkı çalıyor. Çok fazla böyle e, müzik olduğu için telif yeme, yenebilir. O yüzden ben hemen burayı göstereceğim. Burası çocuk havuzu, burası büyük havuz, bayağı bir büyük. Onun yanında da bir tane kaydırak için havuz var. Havuz kısmı gayet güzel ama ben burasını da sevdim, beğendim yani. Ee, normal yerlerde bu kadar büyük havuz bile yok, küçücük. Önceki gittiğimiz bayağı küçüktü. Bunun yarısından bile küçük. O nedenle burada havuz kısmı güzel. Böyle şezlonglar falan da zaten hemen odamızın yanında. Şezlonglar da bayağı bir fazlalıkta. Yine önceki gittiğimiz yerde azdı. Yetmiyordu. Kapmak için sabahın beşinde falan kalkılması gerekiyordu. O yüzden burası da iyi. Şimdi öğle yemeği baktı.
Balık ve pilav mı?
Ne var?
Balık ve pilav değil mi o ya?
Balık var herhalde yine. Şurada şöyle sıra oluyor.
Limon. Yo, üstüne şu rokadan iki üç tane ekleseniz yeterli. Teşekkür ederim. Öğle yemeğimiz de böyle arkadaşlar. Yemek çeşitliliği aslında var. Yani hindi köfte falan da vardı. Ama yani sabah akşam da yemek yemek <laughs> biraz kilo. Ben salata yiyeceğim bugün ve karpuz yiyeceğim. Bu kadar. Evet arkadaşlar, biz şimdi kahve bölümüne geçtik. Yani yemek yedikten sonra bir kahve içelim dedik. Burası da yemek bölümüydü. Şu anda tabii azaldı, kimse kalmadı. Ama böyle kahve içelim dedik. Arkadaşlar ben böyle giyindim. E, saatlerimiz şu anda geç aslında. Biz aşağı falan indik. E, karaoke gecesiydi bu akşam. O kadar komikti ki. Ama müzikli olduğu için yani çekmemin bir manası yoktu. Çünkü müziğimi kısacağım. E, telif olduğu için müziği kısıp yerine telifsiz müzik eklemek zorunda kalıyorum. Ama ufaktan birkaç dakikalık görüntüler çektim. Onları ekleyeceğim. Gerçekten çok eğlendik. Roman havası falan da çaldılar en son. Yani karaoke e, kısmı çok eğlenceli değildi ama sonrasında eğlenmek için roman havası, erik dalı falan filan çalındı. Gerçekten onlar <laughs> bayağı eğlendik. Ruslar, Türkler, herkes kalktı oynamaya. Çok güzeldi. Özellikle bir tane amca vardı, o kadar komikti ki onu koyacağım. Onu çektim zaten. Çok eğlenceliydi ya. Bayağı güldüm bu akşam. Ee, şimdi aşağı iniyoruz. Biraz oturacağız kafe bölümünde. Saat zaten şu anda on buçuk oldu. Neredeyse gece olacak. Zaten müziği falan da biliyorsunuz on ikide bitiriyorlar. Şimdilik böyle hemen bir ara vereyim dedim. Yemek yedik. Yemekten sonra bunlar oluyor bu arada. Saat yedi, yedide yemek başlıyor. dokuz buçuğa kadar falan devam ediyor sanırım. Yemekten sonra da işte böyle eğlenceler, etkinlikler falan oluyor. İsterseniz katılıyorsunuz, isterseniz katılmıyorsunuz. Odanızda da <laughs> oturabilirsiniz. Ama bu akşam bayağı eğlenceliydi. Biz dün çok yorgun olduğumuz için katılmadık ama bugün katıldık. Çok eğlendik. Şimdi aşağıda oturup bir şeyler içiyoruz. Böyle. Ben e, bu kısımları da çekemediğim için, müzikli olduğu için söyleyeyim dedim. Sizlere aktarayım dedim. Şimdi böyle devam ediyor arkadaşlar günümüz. on iki gibi falan zaten bitecek.
В фантиках жвачек и осколках монет, где вылезан весь берег, не дошел до волны. Почище бьется в экстазе пылая, Владивосток две тысячи.
Родная,
Почище бьется родная, в экстазе пылая, Владивосток две тысячи. Уходим, уходим, уходим.
Günaydın arkadaşlar. Bugün yeni bir gün ve bizim üçüncü günümüz. Şimdi kahvaltı ineceğiz. Saatlerimiz dokuza on var. Ee, kahvaltı kısmını da dün göstermemiştim. Kahvaltıdan sonra açtım. Kahvaltı kısmını da göstereyim. Ee, sonra bugün belki deniz kısmına girip orayı da size gösteririz diye düşünüyorum. Selamlar Arkadaşlar şimdi biz buradan çıktık. Buralarda gezilecek yerler olarak mağaralar varmış. E, Damlataş ve Dim mağarası varmış. Damlataş şu an bize daha yakın olduğu için ona gidiyoruz. Belki yarın falan da diğerine gezmeye gideriz. Nasıldır bilmiyoruz. Şimdi bakacağız. Hem dedik deniz, e, havuz falan tamam ama hani biraz da gezelim, buraları da görelim istedik. Böyle şimdi gidiyoruz. Arkadaşlar biz odamıza geldik, otele geldik çünkü gördüğünüz gibi mağara minicikti. Yani resimlerde gördüğümüzle gittiğimizin alakası yoktu. Doğal bir ortam, hani görünmesi gereken bir yer mi derseniz, benim kendi memleketimde yani Kırklareli'nde Dupnisa mağarası var. Sanırım orada da söyledim bunu. Çok uzun ve çok büyük. Yani sonuna gelebilmek için en az bir saat yürümeniz gerekiyor ve gezmiş, yorulmuş oluyorsunuz. En azından gezmiş, görmüş oluyorsunuz ve içerisi buz gibi oluyor. Soğuk ve serin oluyor. Çok güzel oluyor.
Ee, o mağara gibi düşünerek ben gittim ama girdiğimiz yerde sadece merdivenlerden iniyorduk. Bu böyle bir otuz metrekarelik falan bir alan, belki daha bile az olabilir. E, o, o kadar bir alandı. Devamı yok, ilerisi yok, gerisi yok, bu kadar. E, biz <laughs> bayağı bir şaşırdık. Hiç böyle bir şey beklemiyorduk. En az böyle bir iki saat gezeriz orada. Daha sonrasında başka yerlere gideriz diye düşündük. Burada bize verilen gün içerisinde yapılan aktivite kağıdında gezilecek yerler, görülecek yerler diye Kleopatra plajı, Damlataş Mağarası ve Dim Mağarası. Dim Mağarası'na da baktık. Damlataş daha güzel gözüküyordu. İlk ona gidelim dedik. Sonra Damlataş'ın bizi hayal kırıklığına uğrattığı için Dim'e de gitmedik. Kleopatra plajı, plajı da hemen zaten Damlataş Mağarası'nın yanındaydı. Çok kalabalıktı. Oraya da hiç girmeden çıktık. Dedik en azından otel önünde falan daha e, seyrek olabilir. Biliyorsunuz hala korona var. Şu anda maskesiz de dolaştık, dolaşsak kimseyle biz yakın olmuyoruz, yakın temas kurmuyoruz. E, muhabbet etmiyoruz. Biz kendimiz Hakan'la ben takılıyoruz. Ve açık alanlarda olduğumuz için zaten çok bir bulaş ihtimali olmuyor. Normal yemek bölümünde de maske takıyoruz. Büyük olasılık yer bulabilirsek dışarıda yiyoruz. Bulamazsak mecburen içeride yiyoruz. Ama kapıya yakın yerleri ben tercih ediyorum hep. Hani hava alan yerleri tercih ediyorum. Özellikle bir sıkıntı olmasın diye. Neyse ben şimdi geldim. Hakan dışarıda havuzda beni bekliyor. Yine YouTube işlerim vardı. Birkaç onları hallettim lobide. <laughs> Şöyle e, mayomu giydim ve paramı taktım. Şimdi dışarı çıkacağım. Bir tane daha bikinim vardı. Hatta birkaç tane bikinim vardı. Onları bulamıyorum nerede. Bir tanesinin altı yok. Bir tanesinin üstü yok. <laughs> Hepsi birbirine karışmış. Artık seneye böyle bir iki üç tane daha mayo ve mayokini almam gerekiyor kendime. Bu videonun uzunluğu ne kadar oldu bilmiyorum ama benimle iki gün geçirdiniz. Buradaki burayı daha yakından görmüş oldunuz diye düşünüyorum. Umarım detaylı olarak göstermişimdir. Otele gelmek isteyen, tercih etmek isteyen varsa umarım ona da yardımcı olmuştur benim tecrübelerim. Şimdilik bu videoyu burada kapatıyorum. Bizim başka etkinliğimiz yok bugün. Havuza gireriz. Akşam yemeği yeriz. Akşam burada etkinlikler oluyor. Belki onlara katılırız. Katılmazsak da televizyon falan izliyoruz. Dışarı çıkıp biraz dolaşıyoruz. Böyle geçiyor yani günlerimiz. Zaten bugün çarşamba. İki gün kaldı. Cuma çıkış oluyor. Ben bu tatil günlerini hep niye beş gün alıyorsam, yedi gün almıyorsam anlamıyorum. Aldıktan sonra kafama dank ediyor. Neyse arkadaşlar, bu sene de böyle oldu. Artık seneye daha güzel bir yerde ki burasının beş gün aldığıma sevindim açıkçası. Yani daha uzun iyi ki almamışım. Bu da risk aslında. Bu da bir risk oluyor. Çünkü yerini, e, oteli bilmediğin için beş gün ideal oluyor. Yani ne çok ne çok az. Böyle. Ben beş gün şu anda çok memnunum yani daha uzun almadığıma. Şimdilik o zaman bu videoyu da artık burada kapatıyorum arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediyseniz ve videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.